Yunus küçüklüğünden beri bir sözle büyüdü. Bir gün seni de Mekke yollarına götüreceğim oğlum. Bu cümleyi her zaman babası söylerdi. Babasının kalbinde tek bir hayal vardı. Oğlum büyüsün, benimle birlikte Kabe'yi ziyaret etsin. Yunus yıllar boyunca çalıştı. Emek verdi, her kazandığı paraya aynı gözle baktı. Bu para bana değil, anne ve babamın Mekke yoluna. Babası her geçen gün yaşlanıyordu. Yunus içinden şöyle dua ediyordu. Allah'ım, ne olur geç olmadan onları Mekke'ye götürmeme izin ver. Ve nihayet yıllarca biriktirdiği para Mekke yolculuğu için yeterli oldu. Yunus heyecanla babasına sarıldı. Baba hazırlan. Sizi Mekke'ye götürüyorum.
Babası gözyaşlarını saklayamadı. Allah seni korusun evladım. Kabe'yi birlikte göreceğiz inşallah. Fakat hayat insanın planlarıyla değil, Rabbin takdiriyle ilerler. Yolculuğa sadece bir ay kala babası bir sabah nefes darlığıyla uyandı. Annesi telaşla seslendi. Yunus, baban seni çağırıyor.
Yunus koşarak yanına gitti, babasının elleri titriyordu. Zorlukla konuştu. Oğlum, eğer ben gidemeden Rabbime gidersem, anneni götür. Baba, ne diyorsun?
Eğer bu yol bana değil Rabbimin huzuruna çıkmak içinse, sen yine de Mekke'ye git, bizim hayalimiz yolda kalmasın. Bu sözlerden kısa bir süre sonra babasının elleri duaya açıldı ve ruhunu teslim etti.
Yunus'un dünyası karardı. O hıçkırarak sadece şunu söyleyebildi. Baba, Kabe'yi görmeni ne çok istemiştim. Günler geçti. Ev sessizleşti. Sadece anne ve Yunus'un acısı yankılanıyordu.
Bir gün annesi yumuşak bir sesle dedi ki, "Evladım, babanla gidemedik. Ama sen hayalinden vazgeçme, beni götür." Mekke yolculuğu başladığında Yunus Kabe'ye bakarken içinden tek bir cümle geçti. Belki babamın ruhu şu an beni izliyordur. Kabe'nin karşısında ellerini kaldırdı. Gözyaşları süzülürken titreyen dudaklarıyla şöyle dedi. Allah'ım, babama rahmet eyle, o göremedi. Ben ise onun yerine geldim. Annesi yanındaydı. Gözyaşlarıyla dua ediyordu. O gün Yunus şunu anladı. Bazen Mekke yolunu hayal ederiz.
Ama Allah bizi acılarımızla kendisine yaklaştırır. Ve Kabe'nin gölgesinde şu cümleyi fısıldadı. Babanın yeri dolmaz.
Ama onun hayırlı duası.